Merhaba arkadaşlar. Maat Yayınları TYT Soru Bankası 20. Bölüm çarpanlara ayırma konusu ve 3. testte karşınızdayım. Birinci soruya bakalım. Birinci soruda bir formülsel yapı vermiş. Nasıl açıldığına dair. O yapıyı kullanarak a üzeri 7 eksi 1 açıyorum. A eksi 1 çarpı a üzeri 6 birer tane azalıyor. A üzeri 5. Bir çarpan olduğu için yazmıyorum. Hep artı olduğu için hep artı koyuyorum. Yani şunların hepsi burada formül yapıda hep artı olduğu için hepsini artı koyuyorum. A üzeri 4, A üzeri 3, A üzeri 2, A üzeri 1 ve 1 çıkıyor. Zaten buradaki şunu büyük A yapalım. Zaten buradaki yukarıdaki ifadenin aynısı, aşağı yazmayayım tekrar. Burada var. Şunlar yani. Onlar birbirini götürüyor. O zaman A eksi 1 kalıyor. A da 2022 olduğuna göre 1 çıkarırsam 2021 çıkıyor. Yani cevabımız Adana olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda işte aynı sitede oturan Çağatay ve Cansu adlı iki arkadaşın Covid nedeniyle dışarı çıkmama kararı almışlar. Bunu söylüyor. İki arkadaş aşağıda gösterildiği gibi balkondan balkona sohbet etmektedir. Şöyle yapalım. Şunları birleştirelim. Bu kök 217 uzunlukta. Şunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şunun da ne olduğunu bilmiyoruz. X ve Y dedim. Buradan bunu bulabiliriz belki. Bir deneyelim Pisagor'dan. Y kare eşittir x kare artı kök 217'nin karesi 217. Y kare eksi x kare eşittir 217. 217 de 7 çarpı 31'e eşit. Yani iki tane çarpanı var. 1 217 olabilir. Tabi o da ayrı bir durum ama şurada da hatta iki kare farkı yaparsam y eksi x çarpı y artı x olmuş olur. Şu yani y eksi x küçük olan sayıyı 7 olarak seçtim. Y artı x'e de 31'i seçtim. İkisini taraf tarafa topladığım zaman da 2y eşittir 38'den y 19 çıkıyor. Eğer y 19 ise buradaki x de 12 kalmış olur. Yani 7'yi sola atıp x'i sağa atarsam 12 olmuş olur. Y 19, x 12. Şimdi x yükseklik. Şurası 12. Her kat arası mesafe 3 metre olduğuna göre 12'yi de 3'e bölersem 4 olmuş olur. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü soru. Reklam yukarıda ne diyor? Fatih Usta şekil 1'deki ABC dikdörtgen biçimindeki bir reklam panosunun köşelerine 4 özdeş çeyrek daireyi şekil 2'deki gibi yerleştirmiştir. Şunların hepsinin birleşimi bir tane daire yapıyor. Yarıçapı 3 olan. Bu cepte beklesin. Reklam panosunun boşta kalan kısmını ifade eden cebirsel ifade hangisidir? Şu kısmın alanını istiyor bizden.
Şimdi bu dikdörtgenin alanı 4a kare eksi şu dairelerin dördünün toplamı ki o da bir yarım daire yaptığına göre pi r kare formülünden pi'yi 3 al demiş. R de 3 olduğu için karesi 9, yani 27 olmuş olur. Bunu da 2a'nın karesi eksi 3 kök 3'ün karesi olarak yazabilirim. Buradan da 2 kare farkından 2 eksi 2a eksi 3 kök 3 ve 2a artı 3 kök 3 olmuş olur. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Dördüncü soru. Zeynep kargo için aşağıdaki kolileri hazırlamış. Şu açık renkler x kilogram, x kare kilogram, koyu kırmızılar da y kare kilogram. Terazilere şu şekilde koyduğunda ne kadar geldiğini terazide göstermiş. Yine hepsini birden koyarsa da terazide ne geldiğini göstermiş. O zaman bir kırmızı bir de mavi ton, mavi galiba. Biraz renk özürlüyüm ama. X kare artı y kare eşittir 2 artı xy. Aynı şekilde bu defa 2 tane x kare 2 tane y kare eşittir 8 eksi 2xy yapıyor. Şöyle yapalım. Üstteki ifadeyi eksi 2 ile çarpıp toplayalım. Çünkü çarpıp topladığında sol taraf 0 olacak. Eksi 2 ile 2 çarptım. Eksi 4. 8 eklersem artı 4. Eksi 2xy eksi 2xy eksi 4xy yapıyor. 4xy'yi sola attım. 4'e eşit. Xy eşittir 1 olmuş oldu. Buradan şöyle bir şey yapıyorum. Y eşittir 1 bölü x diyorum. Şunu ayıralım. X kare artı 1 bölü x kare ve buradaki y eşittir 1 bölü x'i mesela ilk denklemde yerine yazalım. Yani x kare artı y yerine yazarsam 1 bölü x kare artı eşittir 2 artı x çarpı 1 bölü x olmuş oluyor. Şunlar birbirini götürür. Şurası 3 yapar ki x kare artı 1 bölü x kare 3 olduğu için bizden de onu istediği için cevabımız Bursa olacak. Beşinci soru. Uzunluğu y birim olan yukarıdaki küp şeklindeki kutunun tam ortasına x birim genişliğinde kırmızı bir kurdele ile sarılıyor. Küpün tüm yüzeylerini saran kırmızı bölgenin kapladığı alanı veren ifade. Şimdi şöyle düşünelim. Şurası, şu uzunluk y her yerde var. Yani şu kırmızı yukarıdaki, yani o da kırmızı olunca aynı renk oluyor bir anda. Kırmızı bölgenin alanı yukarıdaki x çarpı y. Ve bundan küpün etrafında şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 toplam 8 tane var. Çünkü şöyle düşünelim. Bu küpün yüzeylerini düşündüğümüz zaman 6 tane yüzeyi var. Toplam 6 yüzey var. Ama ön tarafına baktığımız zaman burada 2 tane geçiyor. Arka tarafında da 2 tane geçiyor. Diğerlerinden birer tane bu kırmızı bölgeden geçiyor. Yani 6, burada 2 tane geçiyor. 7, bir de arkada var 8. 8 tane XY olmuş oluyor. Bundan şuradaki kesişimlerini çıkartacağım.
Şu bölgede bir kesişim var. Şöyle göstereyim de kırmızıya boyayınca görünmüyor muhtemelen. Bu bölgede kesişimler var. O bölgenin tam o gösterdiğim bölge şöyle bir şekil ya orası. Hani yukarı gidiyor, buraya gidiyor, buraya gidiyor, buraya gidiyor. Burası x, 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 x olan bir kırmızı bir bölge boyadım. Yani bu kırmızı bölgeden bu 8xy'nin içinde ikişer defa toplamış oluyorum. Bir tane ön tarafında var, bir tane de arka tarafında var. O zaman iki tane x kareyi çıkartacağım. Ve 2x parantezine alırsam da 8y eksi x olur. O da 2x parantezinde 4, pardon 8y diyorum, 4y eksi x oluyor. O da cevap Ceyhan oluyor. Altıncı soru. Verilen hangi dikdörtgenlerin alanları toplamı bir tam karedir? Alanlarını bulalım. Şunları çarpalım. 2x kare artı 2x ile 2'yi çarptım 4x, 5 ile x'i çarptım 5x, topladım 9x artı 2 ile 5 çarptım 10. Birinci şeklin alanı. İkinci şeklin alanı x kare, x ile 1'i çarptım. Sonra x ile 2'yi çarptım. Yani x kare artı 3x artı 2 yaptı. Şimdi şu ikisini çarpıyorum. 2x ile x'i çarparsam 2x kare. 2x ile 2'yi çarparsam 4x. Tek tek çarpıyorum. 3 ile x'i çarparsam 3x. Toplam 7 yaptı. 7x. Artı 3 ile 2'yi çarptım 6. Sonra şunu da şunu çarpıyorum. X ile 2x'i çarptım. 2x kare. Sonra 2x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2x. Bir de eksi x var. Hani x ile eksi 1 çarparsam eksi 3x. Eksi 1 ile eksi 1 çarparsam artı 1 oluyor. Bu da dördüncüsü. Şimdi A şıkkına bakalım. Tam karede ilk, yani hızlı çözmek için bunu değerlendiriyorum. Yoksa söylediğim şeyde tam kare çıkabilir de çıkmayabilir. Yani şundan bahsediyorum. Mesela x karenin önünde eğer tam kare olmayan bir sayı varsa onları değerlendirmenin şimdilik dışına alacağım. Hangisinde bir tam kare varsa onu değerlendireceğim. Mesela 1, 2. 1 ile 2'yi toplayınca 3x kare yapıyor. O beklesin. 1, 2, 3'ü düşünürsek, yani şunu da katarsak 2, 4, 5x kare yapıyor. O da beklesin. 2 ile 4'ü düşünürsek 2 ile 4 x kare ve 2x kare 3x kare yapıyor. O da beklesin. 1, 3'e bakarsak şu ikisi 4x kare artı 16x. Bunu yazıyorum özellikle çünkü 4x kare 2x'in karesi. Yani bir tam kare olabilir mi diye bakıyorum. 4 parantezini alırsam x kare artı 4x artı 4. 2, 2 artı artı ortayı veriyor. Yani 4 çarpı x artı 2'nin karesi oluyor. Bu 4'ü, yani o katsayıyı tam kare seçmek istemem nedeni buydu işte. 2'nin karesi olarak yazabilirim. Bu da x artı 2'nin karesi. Onu da içeriye dağıtırsam 2x artı 4'ün karesi şeklinde bir tam kare olarak yazılabiliyor. O zaman aradığımız cevap Denizli olacak. 7. soruda kenar uzunlukları A 99 101 olan ABC dik üçgeni ile B 312 ve 313 olan DFE Dik üçgeninin en kısa kenar uzunlukları A ve B ise A bölü B kaçtır? Orada dik üçgen demesi lazım. Onu pas geçmişiz. Burada bir dik üçgen var. İnşallah baskıda doğrudur bu. Şimdi 101 ve 99 ve A'yı düşünüyorum. En kısa kenar A olduğuna göre demek ki 101 en uzun kenar olduğuna göre herhalde 101 hipotenüstür diyorum. 101'in karesi eşittir 99'un karesi artı A'nın karesi. Aynı mantıkla 313'ün karesi eşittir 312'nin karesi artı B'nin karesi. Sonra ilk denklemde A kareyi yalnız bıraktım. 101'in karesi eksi 99'un karesinden 101'den 99'u çıkardım 2, topladım 200. Yani 2 kare farkı yaptım. 2 ile 200 çarparsam 400. Bu A kareye eşit. Yani A eşittir 20 çıkmış olur cepte. 313'ün ikinci denklemdeyim. 313'ün karesinden 312'nin karesini çıkarttığımda B kareye eşit. Burada da 2 kare farkı yaptım. 313 ile 312'yi çıkarttım önce. 313'ten 312'yi 1 topladım. 625 eşittir B kare ki bu da 25'in karesi olduğu için B 25'tir. O zaman 20 ile 25'i birbirine bölersem A, B değerlerini sadeleştirdiğimde 4'e 5'e böl 4, 5'e böl 5, 4 bölü 5, yani cevap Adana olmuş olur. 8. soru. 900 işte 9 kaçmış o ya? 9999'un küpü ile 10.001'in küpü toplamı hesaplandığında elde edilen sayı için rakamları sayı değerleri toplamı 8 gibi 4 3 tane manita var. Hangileri doğrudur diyor. Burada şöyle yapacağım. 10.000 ne? X diyeceğim. 10.000'in bir eksiği 9999 olduğu için x eksi 1'in küpü olacak. Diğeri de bir fazlası olduğu için x artı 1'in küpü olacak. Burada şöyle düşüneceğim. İki küp toplamı yapalım bunları. X eksi 1 artı x artı 1 çarpı x eksi 1'in karesi, birincinin karesi, ikincinin karesi, x artı 1'in karesi. Şurada toplamı olduğu için eksi birinci ile ikincinin çarpımı x eksi 1 x artı 1 diyorum ve kapattım parantezi. Burada birler gidiyor, 2x oluyor. Burada açacağım bunları mecburen. X eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1. X artı 1'in karesi x kare artı 2x artı 1. 2x'ler gitmiş olur buradan. Şu ikisi x kare eksi 1 yapıyor. Eksiyi de dağıtırsam eksi x kare artı 1 oluyor. Ve x karenin 1'i gitmiş oluyor. Burada x kare sayı x'li başka ifade kalmadı. 1, 2, 3 kaldı. Artı 3.
2x ile bunu çarpacağım, dağıtıyorum. 2x küp artı 6x oldu. Şimdi x 1000 oldu, 10.000 olduğuna göre 10 üzeri 4 demektir. 10 üzeri 4'ü x'in yerine yazarsam 10 üzeri 4'ün 3. kuvveti olduğu için 12. 6 çarpı 10 üzeri 4. Burada bir sayı çözümlemesi var. Yani 10 üzeri 12'nin olduğu yere 2 yazıyoruz. Sonra 10 üzeri 11, 10 üzeri 10, 10 üzeri 9, 8, 7, 6, 5, 10 üzeri 4'ün olduğu yere 6, 10 üzeri 3, 10 üzeri 2, 10 üzeri 1, 10 üzeri 0 diyorum. Ve biraz büyük bir sayı ama sayıyı bulmuş oluyorum ne olduğunu sayının. Sayı değerlerinin toplamı 2 ile 6 olduğu için 8'dir, doğru. Sondan 4 basamağa bakıyorum, 0 doğru. 13 basamaklıdır. O zaten şurada 12 olduğu için en büyük bir basamakta, yani artı 1 şu katsayıdan dolayı artı 1 eklediğimizde, çünkü 10'un üstündeki o 12, 12 tane 0 var demektir. Bir de ki şuradaki basamak sayısına bakarız. Yani 13 basamaklıdır. Bu da doğru. Yani hepsi doğru olmuş olur. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.